Kim bu?
Serci.
Sevgilin miydi?
En iyi arkadaşımdı. O motorla kaza yaptı. Onu kaybettim. En iyi arkadaşımı.
Çok üzüldüm.
Beni seviyormuş meğerse. Aşıkmış. Benden başka herkes biliyormuş. Ailesi, arkadaşlarımız. Hatta annem. Bir benim haberim yokmuş. Beni kaybetmek istemediği için söylememiş. Ama ben onu kaybettim. Söyleseydi ne değişirdi bilmiyorum. Uzaklaşır mıydım? Yoksa daha mı yakınlaşırdık bilemiyorum. Hiçbir şey söyleyemeden, benimle paylaşamadan. Gitti çünkü. Bu benim hayatımda çok önemli oldu biliyor musun? Böyle pat pat her düşündüğümü, her hissettiğimi çok geç olmasın diye söylemem bu yüzden. Ama dersimi de aldım, o ayrı. O kadar da net olmak iyi değilmiş. Yani Kuzey'e deliler gibi aşık değilim sonuçta. Ama bir şeyler hissettim de inkar etmiyorum. Beni üzen bunları söylediğim için böyle bir duruma düşmek. O kızı da yaralamış olmak çok üzdü beni. Ne olursa olsun bir imza atmışlar. Mutlu ya da mutsuz bir evlilik gerçekleşmiş. Bozulacağı varsa da bozulur.
Ama ben araya giren kişi olmak istemezdim. Asla.